Anne, bebeklerim altına kaka yapmış.
Kaka mı yapmışlar?
Evet.
Neden altlarına kaka yapmışlar?
Bilmiyorum, yapmışlar.
O zaman hemen temizlememiz gerekiyor Arya.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi hemen temizleyelim.
Tamam. Uy, iğrenç kokuyor.
Evet, çok pis kokuyor. Niye böyle yapmış bunlar?
Bilmiyorum.
Bu kim ya?
Barbie.
Barbie mi?
Evet.
Hepsi birden neden kaka yapmış?
Bilmiyorum.
Ay, çok iğrenç.
Onlar güzeldi.
Evet, bunlar akıllı kızlardı aslında. Niye böyle yaptılar ki?
Bunlar yaramaz kız oldular bence.
Evet, yaramaz kız olmuşlar.
Ben onlara kaç yaş yaptım biliyor musun?
Kaç yaş?
Tabii ki de 3 yaş.
3 yaşında mı bunlar?
Evet.
Ya 3 yaşındaki çocuk böyle altına kaka yapar mı ya?
Evet, yapıyorlar.
Değil mi? Temizlendi mi şimdi bu?
Evet.
Sor bakalım neden kaka yapmış altına?
Neden kaka yaptın? Midem bozuldu, karnım ağrıyor.
Midesi mi bozulmuş?
Evet, karnı ağrıyor.
Öyle mi? O zaman yedikleri bir şey mi dokundu acaba?
Evet. Evet.
Ya neyse, bu temizlendi, bunu bu tarafa koyalım. Bu kim? Bu kim?
Elsa.
Elsa mı?
Evet.
Elsa da mı altına kaka yapmış?
Evet.
İnanmıyorum, var. Al sana yeni, yeni vereyim bir tane.
Ay, iğrenç.
Evet, iğrenç. Çok kötü yapmış bunlar ya.
Evet.
Bunlar nerede böyle altlarına kaka yapmışlar?
Parkta yaptılar. Ne dediler arkadaşları biliyor musunuz?
Ne dediler?
Şu güzel kızlar niye altına kaka yaptılar?
Hii, eyvah, rezil olduk, görüyor musun? Rezil olmuşlar.
Evet ama evet. Ve sonra evlerine gittiler.
Evet, baksın, sen mi almaya gittin onları parktan?
Evet.
Ya
Yani parkta da temizledim.
parkta da mı temizledin?
Evet ama evde de yaptılar.
Ha, evde gene yaptılar.
Evet.
O zaman onları biz bir doktora mı götürsek acaba? Karınları ağrıyor.
Hayır, hasta değiller yani.
Hı. E neden böyle yapmışlar? Mideleri bozulmuş bence.
Evet.
Değil mi? Bir doktora götürelim onları, tamam mı?
Tamam.
Altlarını temizle de ver bakalım Elsa'yı da bu tarafa koyalım.
Hastaneden gelince ben onlara yemek hazırlayacağım.
Evet, onlara güzel bir yemek hazırla, tamam mı?
Tamam.
Baksana çok kötü hasta olmuşlar.
Daha önce kötü bir yemek hazırlamıştım.
Ya o yüzden mi böyle oldular?
Evet. Evet.
Ne yemeği hazırlamıştın?
Çok balık yapmıştım ama çok yedikleri için karnı ağrıdı.
Öyle mi?
Evet.
Tamam işte o yüzden. Çok balık yemişler.
Ama dikkat etmediler.
Hı.
Kılçığı da midesine gitti. Evet.
Aa, ya çok geçmiş olsun Arya ya. Çok kötü olmuş. Bakar mısın?
Bu da bitti.
Bitti mi? Ver onu da.
Temizlendi bu da.
Rezil olduk, rezil.
Rezil mi olduk?
Evet.
Neyse olur böyle şeyler ya arada Arya.
Evet.
Hastalık sonuçta değil mi?
Evet.
Olabilir.
Bu da bitti. Son bebeğimi temizliyor. Son kızımı temizliyorum. Hastaneye gideceğiz.
Evet, hastaneye gitmemiz lazım. Böyle olmaz. Bak parkta da sildim diyorsun. Şimdi de siliyorsun. Değil mi?
Evet.
Bunlar kılçık yemiş ya.
Onu. Evet. Kılçık yediler.
Çok kötü. Hı.
Bunlar kılçık hastası.
Kılçık hastası mı olmuşlar?
Evet.
Hmm.
Yani kılçığı yemeyi çok seviyorlar.
Tamam. Geçmiş olsun. Evet. Güzel bir yemek yap onlara, tamam mı?
Tamam, bu sefer birkaç gün balık yok onlara.
Evet, birkaç gün balık yemesinler. Ne yemek yapacaksın?
Çorba.
Çorba mı?
Evet, hepsine çorba yapacağım.
Tamam. Güzel bir çorba yap da iyileşsinler.
Evet. Ama biraz sonra hastaneye gideceğiz.
Evet, hastaneye bir gidin de gene de doktor görsün, tamam mı?
Tamam. Bu da bitti.
Tamam mı bu da?
Evet.
Tamam.
Ay, çok kötü kokuyor ıslak mendil.
Evet.
Ne kadar kötü. Hepsinin altını temizledim.
Evet, güzel oldu. Hepsinin altını temizledin. Şimdi hastaneye gidin, tamam mı?
Tamam.
Hadi bir gidin doktora da iyileştirsin iyice. Bir daha yapmasınlar. Oldu mu?
Aldım.
Tamam, hadi bakalım.
Ama hiçbir gün kılçıklı balık yapmayacağım. Kılçıksız balık yapacağım.
Evet, kılçıksız balık yap bundan sonra, olur mu?
Evet. Tamam.
Tamam.
Kılçıklarını ayıracağım.
Hı hı.
Sonra yapacağım.
Tamam. Güzel fikir.
Hadi biz hastaneye gidiyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.